Toplumu siyasetten itiraz eden, düşünen devrimci halk kesimlerini iç düşman kabul ettiler. Darbecilere göre boyun eğmeyi reddeden, resmi ideolojiyi benimsemeyen, verilmek istenen tek boyutlu kimliği kabul etmeyen, kendi toplumsal ve kültürel kimliklerini savunan farklı kesimlerle barış içinde birlikte yaşama mümkün değildi. Bu tür görüşlerin yaygınlaşmasını engellemek için her türlü yasağı uyguladılar ve bu düşünceleri savunanlar cezalandırıldı, infaz edildi. Yurttaşların işlevini ise devlet karşısında itaatkar olmak ve görevlerini eksiksiz bir biçimde yerine getirmekle sınırlandırdılar. Pentagon'un ulusal güvenlik devleti, Türkiye'deki derin tarihsel köklere sahip tutucu, bürokratik ve milliyetçi devlet geleneğiyle örtüştü. Gerçi böyle bir doktrin olmasa da Türkiye'deki sistem bunu yaratacak tarihsel ve toplumsal potansiyele fazlasıyla sahipti. Cumhuriyet tarihinin boyunca baktığımızda biz bunları bütün kodlarda görüyoruz zaten. Gelişmeler de bu yönde oldu. Devlet ve toplum ilişkilerinde dengenin tamamen toplum aleyhine bozulduğu, yurttaş karşısında devletin yüceltildiği ve kutsallaştırıldığı bir durum ortaya çıktı. Son cümle şunu da söyleyebiliriz. Darbecilerle hesaplaşmayı başaramayan bir toplum darbe üstüne darbe yapmaya mahkumdur. Yaşamaya da mahkumdur. Türkiye toplumu yıllar ve yıllardır kararan vicdanıyla yüzleşsin, kararan vicdanlar aydınlatsın istiyoruz. Darbecilerle toplumsal suç ortaklığını reddedelim. Barış için mücadele edelim. Bütün halkların bir arada yaşama kültürü için mücadele edelim. Kahrolsun faşizm, kahrolsun emperyalizm.
Gerçekten Türkiye'de darbe zihniyetiyle yüzleşilmediği için darbe zihniyeti devam ediyor ve darbe uygulamaları devam ediyor. Biz kadınlar olarak bu darbe zihniyetinden, darbeden, darbe uygulamalarından en çok etkilenenler olarak her türlü darbeye karşı olduğumuzu, itiraz ettiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyoruz ve devlete 12 Eylül faşist darbesiyle yüzleşmesi gerektiğini bir kez daha burada çağrısında bulunuyoruz. Çünkü bu yüzleşme olmadığı için mevcut iktidar tarafından da 12 Eylül uygulamaları devam ettiriliyor. Örneğin kayyum uygulaması darbe uygulamasıdır. Bir daha asla demek için bir an önce devletin bu gerçeklikle yüzleşmesi gerekir. Hele hele önümüzde yeni bir tartışma süreci varken Kürt sorunu demokratik ve barışçıl tartışmasını yaptığımız bir dönemde buna ihtiyaç var. Dikkat ederseniz darbeyi ortaya çıkaran koşullar da Maraş'ta bunun taşları örüldü. Maraş'ta bir Kürt-Türk çatışması yaratarak darbeye zemin hazırladılar. Aslında darbeci zihniyetten kurtulmanın yolu da Barışı örmek, halkların kardeşliğini örmek ve buradan geçiyor. Bu açıdan da darbeci zihniyetle yüzleşmek, darbeyle yüzleşmek önemlidir. Çünkü sadece şuna itiraz etmek yetmiyor. 12 Eylül faşist anayasası var, işte biz bu anayasaya karşıyız. 12 Eylül darbedir, darbeyi kabul etmiyoruz. Devlet dediğiniz ciddiyet ister. Eğer bunu kabul etmiyorsanız bununla gerçek anlamda yüzleşeceksiniz ve gerekli, biraz önce arkadaşımızın metinde ifade ettiği tüm aslında darbenin ortaya çıkarttığı tüm sonuçları ortadan kaldırmanız gerekir. Bu kaldırılmadığı için de bugün askeri olmasa da siyasi darbeler devam ediyor. Dediğim gibi yani darbeci zihniyetle yüzleşmek Türkiye'nin aydınlık geleceği için, demokratik geleceği için, halkların kardeşliği, barış için, sınıf mücadelesinin geleceği açısından ve kadın özgürlüğü açısından önemli bir süreç. Bu darbeci zihniyete artık dur diyoruz.
Ew rejîma faşîzan li Kurdistanê bi awayekî hê girantir û sîstematîk hat sepandin. Her çiqas li Rojavayê Tirkiyeyê ev rejîm bi polîtîkayên bicihkirina polîtîkayên neolîberal tê binavkirin, li Kurdistanê li ser tundîtiyê rejîmeke ku înkarkirin, îmhakirin û belavkirina rêxistina gelê Kurd hat avakirin. Ev rejîm wek momenta avaker a destpêka Komara Cumhuriyetê bi awayekî hê xedartir li Kurdistanê bi binçavkirinan, kavilkirin û sürgünkirinan rû da.
Bugün 12 Eylül 1980 yapıları askeri darbenin 45. Yıl dönümündeyiz. 12 Eylül askeri darbesi sürecinde resmi rakamlara göre 650 bin insan gözaltına alınmış, 230 bin insan askeri mahkemelerce yargılanmış, 7 binden fazla insan için idam cezası istenmiş, 338 bin insana pasaport verilmiştir. Bugün Kürt sorununun demokratik çözümüne dair mecliste yürütülen tartışmalardan sonuç alınmak isteniyorsa, başta barış ve demokratik toplum çağrısı ile barış ve çözüm iradesini ortaya koyan sürecin mimarı ve yürütücüsü olan Sayın Abdullah Öcalan'ın Özgür çalışım koşulları bir an önce sağlanmalıdır. Aynı zamanda bütün hukuk kapsamında Kürt halkının varlığı ve halk olmaktan doğan bütün hakları yasal güvence altına alınıp resmi statüye kavuşturulmalıdır. 1000 yıllık kardeşlik söylemine denk düşecek adımlar atılmalı, özellikle son yıllardır yoğunlaşan asimilasyon politikalarından vazgeçilmeli. Bunun için de başta ana dilde eğitim hakkı olmak üzere Kürtlerin her türlü kültürel hakkı tanınmalıdır. Kayyum atamaları gibi halkın iradesi yok sayılan uygulamalar terk edilmeli ve demokratik siyaset yapmanın önündeki engeller kaldırılmalıdır.
Tevahiya şehîdê Kurdistanê bi rêzdarî bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Niha jî di şexsiyeta Ferhat Kurtayî de ji bo tevahiya şehîdên Kurdistanê yek deqe rêzgirtin.
Hatin kesayeta heval kesayeta Ferhat Kurtay û Kemal Pîr û Mazlûm Dogan em temamî şehîda bi bîr tînin û em cejna xwe bi rêzdarî û bi hurmet em li ber wan ditevînin. Belê hevalno, zindana Amedê cihê îşkencê bû û wan riya cihê zilmê riya zilmê hesinê zilmê şikand û wan wê zindanê berxwedan berxwedanek bêhempar dan meşandin.
Hûn dizanin zîndana Amedê û gelê Kurd wê demê bi hebûn û tunebûna me bû. Yanî wek ku Esatê qatîl, îşkencecî Esat ev digo. Digo ez ê we têxim halekî û ez ê we bera derve dim, hûn çar roja li derve namînin, hûn ê car di werin bibêjin komutan me kir tu nekir. Yanî wehşeta ku li wê derê Pêk hat, ev gotin tenê têra wê dike.
Bejna xwe li ber gişa tewînim, ez giştika bi rêzdarî silav dikim ji malbatê wan re hergê hebin bi ne wan ba îro me ne li vê derê bana. Bi wê hereketa dikirin evana got me temam bikin, temam nebû û em temam nabin, her me hebin û her me li vir bin û em ê pê dawa wan û doza wan bin, em ê bigihêjin meqsed û miradê wan. Gelek ala rengîn ez bînim ser. Her hûn hebin, her hûn hebin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.